Merhaba çocuklar, bugün sizlerle onluk birlik oyunu oynayacağız. Yukarıdaki sayıları aşağıdaki yazılı alanlardaki alanların kutucuklarına yerleştireceğiz. Dilerseniz öncesinde bir örnek yapalım ve oyunumuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi birinci satırda bir onluk üç birlik olan sayı hangisidir diye sorulmuş. Evet, onluk kısmında bir, birlik kısmında ise üç yazan sayımız. Bakalım. Burada onluk kısmında bir, birlik kısmında üç yazan sayımız on üç. Evet sevgili çocuklar, diğer sayılarımızda isterseniz hızlı bir şekilde yapalım. Sizlerin de doğru tahminde, yap, tahminde bulunduğunuzu düşünüyorum. Onluk kısmında bir, birlik kısmında ise sıfır yazan sayımız on. on rakamını, on sayımızı buraya aldık. Evet. Üçüncü kutucuğumuz onluk kısmında bir, birlik kısmında ise sekiz yazan sayımız on sekiz. Çocuklar, bu oyun gerçekten çok zevkli. Dilerseniz videomuzun altındaki linke tıklayıp sizler de oynayabilirsiniz. Bu güzel oyunu eğlen-, eğlenerek hem de öğrenerek tamamlayabilirsiniz. Hemen devam edelim mi kaldığımız yerden? Onluk kısmında bir, birlik kısmında altı yazan rakamımız, sayımız on altı. Evet, çok güzel gidiyoruz. Sizlerin de doğru tahmin ettiğini düşünüyorum. Hadi bunu da siz yapın. Bir onluk, bir de birlik olan sayımız. Sayımız hangisi? on beş mi? Yo, on dört mü? Hayır. Doğru bildiniz. on bir. Şimdi ise bir onluk, dört birlik. Evet. Bu da on dört. Evet. altı kutucuğumuz kaldı. Hemen onları da yapalım isterseniz. dokuz yazılmış. dokuz. Evet. dokuz birlik. Bu diğerlerinden farklı olmuş. bir onluk, iki birlik. Bu sayımız da on iki. bir onluk, dokuz birlik. on dokuz.
Evet, üç sayımız kaldı. iki onluk, sıfır birlik, yirmi. bir onluk, yedi birlik. Hangi sayımız? on yedi. Birazdan kontrolünü yapacağız, doğruluğunu. Evet, bir onluk, beş birlik. Bu da on beş. Sevgili çocuklar, videomuzun altında beğen butonumuz var. Ona bir tıklarsanız daha güzel videolar için, sizlere daha güzel çekimler yapmak için bu da küçük bir teşekkür olsun bana. Evet, cevaplarımızı gönderelim. Doğruluğunu teyit edelim. Evet, gördüğünüz gibi tüm kutucuklara doğru olan sayıları yerleştirmişiz. Bir sonraki videomuzda güzel bir oyunda görüşmek üzere.